Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu toplama işlemi. İlk olarak toplama işlemi nedir? Toplama işlemi iki ya da daha fazla sayıların birbirine eklenmesine toplama işlemi denir. Ayrıca toplama işlemi ileriye doğru sayma işlemidir. Toplama işlemini ne zaman yaparız? Eğer elimizdeki varlıklar artıyor, çoğalıyorsa toplama işlemi yaparız. Toplama işleminde basamakların alt alta gelmesine dikkat etmeliyiz. Toplama işlemini yaparken en sağdaki basamaktan, yani birler basamağından başlıyoruz. Önce sayıyı okuyalım. 4716 ile 3263 sayısını topluyoruz. Her iki sayı da 4 basamaklı. En sağdan başladık. Birler basamağından 6, 3 daha 9. Daha sonra onlar basamağı 1, 6 daha 7. 7, 2 daha 9. 4, 3 daha 7. Toplama işleminde birinci toplanan, ikinci toplanan, sonuç toplam 7979. Örnek olarak verilen toplama işlemlerini yapıyoruz. Toplama işlemlerini yaparken en sağdaki basamaktan, yani birler basamağından başlıyoruz. 2841 ile 1673 sayılarını topluyoruz. Her iki sayı da 4 basamaklı. Birler basamağından başladık. Toplama işlemine daima büyük sayının üzerine küçük sayıyı ekleyerek yaparsak daha kolay sonuca ulaşırız. 3, 1 daha 4. Onlar basamağında 7 ile 4 topluyoruz. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i. Elde var 1. Eldeyi yüzler basamağına yazdık. 8, 1 daha 9. 6 daha 15. 15'in 5'i. Elde var 1. 1'i binler basamağına ekledik. 2, 1 daha 3. 1 daha 4. 4514. 5096 ile 342'yi topluyoruz. Birinci toplanan 4 basamaklı, ikinci toplanan 3 basamaklı. Birler basamağından başladık. 6, 2 daha 8. Onlar basamağında 9'da 4'ü topluyoruz. 9, 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Eldeyi yüzler basamağına ekledik. 1, 3 daha 4. 0 toplamada etkisiz eleman. 4'ü yüzler basamağına yazdık. 5'i aşağıya indirdik. 5438.
3176 ile 184 sayısını topluyoruz. Birinci toplanan 4 basamaklı, ikinci toplanan 3 basamaklı. Birler basamağında 6 ile 4'ü topladık. 6, 4 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. Eldeyi onlar basamağına ekledik. 7, 1 daha 8. 8 daha 16. 16'nın 6'sı. Elde var 1. 1'i yüzler basamağına ekledik. 1, 1 daha 2. 1 daha 3. Binler basamağında 3 rakamı var. İkinci toplanan 3 basamaklı olduğu için burada sayı yok. 3'ü aşağıya indirdik. 3360. 4279 ile 2 basamaklı 72 sayısını topluyoruz. Birler basamağında 9 ile 2'yi topladık. 9, 2 daha 11, 11'in 1'i. Elde var 1. 7, 7 daha 14. 1 daha 15. 15'in 5'i. Elde var 1. Yüzler basamağına 1'i yazdık. 2, 1 daha 3. 4'ü aşağı indirdik. 4351. 6683 sayısıyla 375 sayısını topluyoruz. Birinci toplanan 4 basamaklı, ikinci toplanan 3 basamaklı. 5, 3 daha 8. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 1'i yüzler basamağına ekledik. 6, 1 daha 7. 3 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 6, 1 daha 7. 7058. Konumuza bir problemle devam edelim. Atatürk 1881 yılında doğmuştur. 42 yıl sonra Cumhuriyeti ilan ettiğinde yıl kaçtır? Atatürk'ün doğduğu tarih 1881. 42 yıl sonra Cumhuriyeti ilan etti. 1881 ile 42'yi topladık. Birler basamağından başlıyoruz. 2, 1 daha 3. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 8, 1 daha 9. 1'i aşağı indirdik. Yıl 1923'tür. Cumhuriyet'in ilan edildiği yıl 1923'tür.
Problemi okuyalım. Bir ilçede erkeklerin sayısı 4058, kadınların sayısı 3415, çocukların sayısı 1302'dir. Buna göre ilçenin nüfusu kaçtır? İlçenin nüfusunu bulabilmek için erkek, kadın ve çocukların sayısını topluyoruz. Erkeklerin sayısı 4058. Kadınların sayısı 3415. Çocukların sayısı 1302. Birler basamağından toplama işlemine başlıyoruz. 8 ile önce 2'yi toplayalım, 10'a tamamlayalım. 8, 2 daha 10, 5 daha 15. Elde var 1. 1'i onlar basamağına ekledik. 5, 1 daha 6, 1 daha 7, 7, 0 daha 7. Yüzler basamağında 4 ile 3'ü topluyoruz. 4, 3 daha 7. Binler basamağında 4 ile 3'ü topladık. 4, 3 daha 7, 1 daha 8. Bu ilçenin nüfusu 8775 kişidir. Toplama işlemlerini şöyle yapıyoruz. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplamı bulduktan sonra bulduğumuz toplamı birinci toplanana yazıyoruz. 1028'de 2103'ü toplayalım. Birler basamağından başladık. 8, 3 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 2, 1 daha 3. 0, 1 daha 1. 1, 2 daha 3. Bulduğumuz toplam 3131. 3131'i ikinci işlemin birinci toplananına yazdık. Toplama işlemi yapıyoruz. 6, 1 daha 7. 3, 3 daha 6. 1, 0 daha 1. 3, 1 daha 4. 4167. 4167'yi birinci toplanana yazalım. 7, 7 daha 14. Elde var 1. 6, 1 daha 7. 1, 1 daha 2. 4, 1 daha 5. 5274.
5274'ü birinci toplanana yazalım. 5274. 4 5 daha 9, 7 0 daha 7, 2 1 daha 3, 5 2 daha 7. 7379. 9 6 daha 15, 15'in 5'i elde var 1. 1'i onlar basamağına ekledik. 7 1 daha 8, 1 daha 9. 3 3 daha 6. 7 1 daha 8. 8695. 4, 6, 0 ve 8 rakamları ile yazılabilecek en büyük ve en küçük 4 basamaklı doğal sayının toplamı kaçtır? Önce bu rakamlarla oluşturabileceğimiz en büyük 4 basamaklı doğal sayıyı yazalım. En büyük olabilmesi için binler basamağında bu rakamlardan en büyük olanı yazıyoruz. 8'de başladık. Binler basamağı 8. Daha sonra 6, 4 ve 0. Bu rakamlarla yazılabilecek en büyük 4 basamaklı sayı 8640. Daha sonra en küçüğü yazalım. En küçüğü yazabilmemiz için binler basamağında 4 rakamı olacak. Daha sonra 0, onlar basamağında 6, birler basamağında da 8 rakamı. 4, 6, 0 ve 8 rakamları ile yazılacak 4 basamaklı en küçük sayı 4068. Binler basamağında 4, yüzler basamağında 0, onlar basamağında 6, birler basamağında 8 rakamları olacak şekilde sayımızı oluşturduk. Bu iki doğal sayının toplamı kaçtır diye soruluyor. Toplama işlemini yapalım. Birler basamağında 8'de 0'ı topladık. 8, 0 daha 8. 0 toplama işleminde etkisiz eleman. Onlar basamağında 6 ile 4 topluyoruz. 6, 4 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1'i yüzler basamağına ekledik. 6, 1 daha 7. 8, 4 daha 12. Bir basamak kaydırdık. Sonucumuz 5 basamaklı 12.708'dir. Yukarıdaki işlemde ilk işlemin toplamı ikinci işlemin verilmeyen toplananı olduğuna göre ikinci işlemin toplamı kaçtır? Şöyle, önce ilk işlemi yapıyoruz. 3840 ile 1252'yi toplayıp bulduğumuz sonucu ikinci işlemin birinci toplananına yazıyoruz.
3840 ile 1252'yi toplayalım. Birler basamağında 2 ile 0 rakamı var. 2, 0 daha 2. 4, 5 daha 9. 8, 2 daha 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 3, 1 daha 4. 1 daha 5. 5092. 5092'yi ikinci toplama işleminin birinci toplananına yazıyoruz. 5092 ile 3700'ü toplayalım. 2 0 daha 2. 9 0 daha 9. 0 7 daha 7. 5 3 daha 8. 8792. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılarla toplama işlemi konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.